Bir süredir gündemi meşgul eden tek tip ve bedelli askerlikle ilgili tartışmalar, dün gece Genelkurmay'ın internet sitesinden yapılan açıklamayla birlikte yeni bir boyut kazandı. Açıklamanın ardından olağanüstü olarak toplanan Bakanlar Kurulu'nun oturumu şu sıralar sona ermek üzere. Arkadaşımız Kerem Dinçer son gelişmeleri aktarmak için toplantının yapıldığı Başbakanlık konutunun önünde. Evet Kerem, nedir oradaki son durum? Kerem, nedir oradaki son...
Aslı, iyi akşamlar. Aslı.
Seni duyuyoruz Kerem.
Aslı, toplantı yaklaşık 10-15 dakika önce sona erdi. Hükümet sözcüsü Sayın Cemil Çiçek çok önemli açıklamalarda bulundu askerlik mevzusuyla ilgili. Bazı noktaların özellikle altını çizdi. Çok şey netleşti. Sanıyorum bu açıklamalar önümüzdeki günlerde çok ses getirecek.
Peki Kerem, tam olarak ne söylendi? Galiba Milli Savunma Bakanı'nın da bedelli askerlikle ilgili bazı açıklamaları olmuş. En azından diğer haber kanalları böyle söylüyor.
Aslı, benim de kulağıma öyle şeyler geldi açıkçası. Fakat ben bir ara toplantıdan dışarı çıkmıştım yoldan geçen arabaları izlemek için. Ne olduysa o anda olmuş. Fakat şunu söyleyebilirim. Askerlikle ilgili müjde bekleyenlere çok önemli kararlar var ve onlar açıklanacak. Neticede koskoca Savunma Bakanı kendisi.
Muhakkak öyle. Peki hükümet sözcüsü bedelli askerlikle ilgili bir şeyler söyledi mi Kerem?
Aslı, tam olarak sana şunu söyleyebilirim aslında. Genel kurmayla aynı fikirdeyiz şeklinde net bir ifadeyi ben duydum.
Evet.
Ben duydum. Fakat siz stüdyoda Genelkurmay'ın internet sitesine baktınız mı? Onların tam olarak ifadesi nedir? Bakan hangi konularda onlarla aynı ifadeleri benimsiyor?
Evet, biz stüdyo olarak bir göz attık açıkçası. Ancak oldukça uzun bir metin aramızdan kimse tamamlayamadı. Askere gidecek olanlar ilgilenir diye düşündük açıkçası.
Doğru. Yani doğru, o doğru, kesinlikle doğru. Aslı.
Peki Kerem, tek tip askerlikle ilgili bir şeyler var mı söylenen, konuşulan?
Var.
Evet.
Açayım mı bunu Aslı?
Evet, lütfen Kerem.
Aslı, şunu söyleyebilirim. Tek tip askerlikle ilgili 3 ila 5 ay arasında rakamlar telaffuz edilmekte. Şunu söyleyeyim. Açıkçası ben pek dikkat etmedim tam olarak. Askerliği 2 sene önce yaptığım için, fakat genç muhabir arkadaşlardan aldığım notlar da tam yeterli değil. Ön sıradan da yer kapamadım Aslı. Bir takım sorunlar yaşandı burada.
Anlıyorum, evet. Sen kısa dönem yapmıştın zannedersem.
Aslı şöyle bir şey var. Benim askerlik şöyle oldu. Ben İskenderun'da yaptım. Bir de dönemi, denetlemeye girmiyorsun. Ve şöyle bir şey oldu. İskenderun'a gittim. İlk günden kendimi sevdiriyorum. Öyle sempatik hareketler. Çünkü askerlikte şu önemli. Kendini sevdir.
Peki Kerem, çok teşekkürler. Gelişmelerle yine sende olacağız. Sıradaki haberimiz Denizli'den. Denizli'nin Babadağ ilçesine bağlı Sulaklı köyünde kendi imkanlarıyla yoga yapmayı öğrenen ilkokul mezunu Ekber Sönmez, hemşerileri tarafından linç edilmek istendi.